Kıvırcığın parasını çıkaracaksınız bana. Oh! Yumurtalarımız da hemen aşağıda. Oh, kınalılar da yemi arttırmış. Suyumuz da içilmiş. Suyu da destekleyelim. Burası da bizim prensesler bölüğü. Salmaya geldik. Salmadaki durum şahane. Bunların keyfine diyecek yok. Bakar mısınız? Yuvarlanıyorlar, hopluyorlar. Bunların hemen yumurtalarını toplayalım. Alan küçük, yumurtalar çoğalmış. Kırılmasın yumurtalarımız. Kızlar bir saniye. Şöyle bir çıkar mısınız? Çık bakayım. Evet. Ne oldu? Aldırmayacağım bana yumurtanı. Sen de bir müsaade et bakayım bana. Bir müsaade et bakayım. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bu köşeye yumurtlamışlar. Çok güzel. Beni, beni kekiyor bak. Beni kekiyor. Hemen bir de bu tarafı yumurtluyorlar. Gel. Gel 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 gel. Burada kaç tane var? iki, dört, bir tane de şurada var. beş tane yumurtamız olmuş. İki farklı köşeye yumurtluyorlar. Şu erkeğimiz. Bakın ötüyor. Bunların ikisi de dişi. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.